Bir baba hindi, hey Allah, bir baba hindi, hey Allah, bir baba hindi, hey Allah, bir baba hindi, amirim geldi, maşallah, yallah, yallah.
Kes sersem herif.
E, sersem amirim, nasıl hindiler ama amirim? Hepsi bir baba büyüklüğünde hindiler değil mi? <laughs>
Aferin aferin. Ama bize daha çok hindi lazım Mennan. Böyle daha semiz ve daha çok hindi lazım. Bu kampanya kesin tutacak ve çok para kazanacağız.
Siz hiç merak etmeyin amirim ya, hallederiz ya. <laughs>
Unutma, tanesini otuz milyondan satacaksın.
otuz milyon. Maşallah nasıl da gulu gulu diyorlar değil mi amirim ya? <laughs> Kabaramazsın kel Fatma, annen güzel sen çirkin. Kabaramazsın kel Fatma, annen güzel sen çirkin. E amirim ne duruyorsunuz ya, siz de söyleyin. Böyle söyleyince böyle kabarıyorlar, daha böyle etli mekli görünüyorlar.
Aa, bu hindilerin ne işi var burada?
<laughs> Kabaramazsın.
Yanlışlıkla mı girdiler okula?
Şimdi şöyle oluyor, yılbaşı hindisi öğrencilere satacağız da. <laughs>
Milli Eğitim'in bundan haberi var mı?
Milli Eğitim'in kömürün bittiğinden haberi var da ne oluyor?
Affedersiniz, kömürle hindi arasında bir alaka kuramadım.
Yılbaşında bu hindileri satıp parasıyla okulumuza kömür alacağız efendim.
Amir ya, amirim ya. Benim amirim işini bilir vallahi ya. Daha önce de kömürleri satıp sevdarma blazing blazing aldıydı değil mi?
<coughs> Kes sersem herif! Siz de biliyorsunuz ki ben ne yapıyorsam bu mini mini birler çalışkan ikiler için yapıyorum. Onlar üşümesin, şeker de yesin, kömürle de ısınsın diye yapıyorum şerefsizim.
Pekala. Bu hindilere sesimi çıkarmıyorum. Ama bunlardan elde edilecek paranın daima peşinde olacağımdan emin olabilirsiniz. İyi günler.
Keçi değil mi amirim ya?
Kes sesini sersem herif! Az daha her şeyi berbat ediyordun. Boş boğaz salak!
Boğaz amirim.
<laughs> Bana mutlaka bir hindi ayır Mennan abi. Kesin alacağım. Vay be. Üç gün devamsızlık beleş ha. Süper bir kampanyaymış bu. Yaşasın yılbaşı hindisi. Yaşasın Mennan abi.
Hadi bakalım. Paraları bağ değil gençler, amirime vereceğiniz. Parayı veren gelecek hindiyi buradan alacak.
Süzükçüm ben geçeyim istersen ha? Mennan abi.
Heh.
Çok fazla ihtiyacım var abi. Çok fazla devamsızlığım oldu. Bir kıyak geçersin abi, değil mi?
Tabii canım ya, tabii ya.
Ayırdın gitti, tamam, aslanımsın. Koçumsun ya, tamam hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım, tabii ya.
Şey Mennan abi. Eh, şey Mennan abi. Bende yirmi beş milyon var. Hindi olur mu yirmi beşe?
Olma mı süzmeciğin, olma mı ya? Sen de tek but eksik alırsın.
Şey, tek bu eksik.
Ne?
Sakat hindi. Olur bakarız.
Bırak. Bıraksana ya. Ben ne abi ya? Devamsızlık çok.
Hocam ben bir tane hindi alacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, teker teker söyle bakayım evladım.
Bir tane hindi alacağım hocam.
Tamam yavrum tamam. Yalnız on milyon bozuk yok. En iyisi senin dört gün devamsızlığın olsun. Git hindinin de en büyüğünü seç. İsmin ne senin?
Hocam, hocam ben de iki tane alacağım.
Hocam birden fazla vermeyin hocam.
Hocam iki tane istiyorum.
Bir dakika acele etmeyin, acele etmeyin.
Hocam hindi istiyoruz.
Dur evladım dur.
Hocam ben de iki tane alacaktım hocam.
Hepinize yetecek kadar hindimiz var, merak etmeyin.
Hocam biz üç kişi birleşip hindiye ortak girmek istiyoruz. Devamsızlığı da birer gün olarak paylaşabilir miyiz?
Tabii paylaşabilirsiniz keratalar. <laughs> Keşke senede yirmi tane yılbaşı olsa. Ama bereketli yılbaşı oldu bu sene şerefsizim. <laughs> Söyleyin bakayım isimlerinizi.
Kadircan hocam.
Kadircan.
Koş vatandaş koş, yetişen alıyor. İsmin neydi? Ya güzel, devam et. Arkadaşlar, gençler, gençler parayı amirime vereceğiz. Bana isim yazdırıyorsunuz. Koşun, koşun, koş. Hadi bakalım, isim neydi? Güzel, devam et. Gençler bunlar, bunlar üç gün tatil verdiler. Hindi bunlar. Bir baba hindiyi üç gün tatil verdi.
Ne oluyor burada, ne oluyor?
Devam et.
Bir dakika. Çabuk tane gidin sınıflarınıza. Bu ne demek, bu ne demek oluyor şimdi Mennan?
Ee, şimdi şöyle oluyor, e, şaşırdınız değil mi? Vallahi ilk başta biz bile bu kadar ilgi ve alaka beklemiyorduk Afet Hocam ya. <laughs>
Hoca camide, hoca camide, bu da çöpte. Bu da çöpte.
Ama, ama, ama! Ne yaptınız Afet öğretmenim ya? Amirim şimdi kızacak, küplere binecek ya.
Söyle o amirine, öğrencilerin bir gün bile devamsızlığı silinirse milli eğitime şikayet ederim. Sakın böyle bir şeye kalkışmasın, sakın!